Adamın biri gündüz vakti uyuyormuş. Rüyasında bakmış ki siyah siyah bulutlar gelmiş. O bulutlardan yağmur yağmış. Yağmurun karıştığı şebeke sularından içen herkes delirmiş. O korkuyla uyanan adam pencereden dışarı bakmış. Gökyüzünde siyah bulutların olduğunu görünce acaba benim rüyam gerçek olabilir mi diye bir düşünmüş. Tedbir amaçlı olarak da evde ne kadar kap kacak varsa hepsini sularla doldurmuş. Bir müddet geçmiş, rüyası gerçek hale gelmiş, siyah bulutlar yaklaşmış, yağmurlar yağmış, şebeke sularına karışmış ve o şebeke sularından içen herkes delir, delirivermiş. Bütün memleket deli. Bir tek o sudan içmemiş olan o adam ve ailesi hariç. Ancak çoğunluk ve bütün memleket deli olduğu için o deliler gerçek anlamda akıllı olan o adama ve ailesine deli deyip sokağa çıktıklarında onlarla dalga geçiyorlarmış. Mecbur kalan adam bu şebeke sularından içmiş ve ailesine içirmiş. Artık rahatça onlar da dışarı çıkmışlar. Herkes deli, memlekette akıllı kalmamış. Ancak teslimiyet sahibi mümin böyle olmamalıdır. Şartlar ne olursa olsun her halükarda hakkı tutup, hakkı yükseltip, hakkı haykırması gerekir.